İtalya'ya dönünce galiba sadece Azra'yı özleyeceğim.
Heh. Biliyorum kardeşim. Hatta seni en çok ben dinleyeceğim.
Ahmet benim öz kardeşim olsa bile Azra'ya olan aşkım hiçbir zaman bitmeyecek galiba.
Galiba aklın dursa bile kalbin sevmeye devam eder. Bu işler böyle sanki dostum.
Biz artık gidelim. İnsanlar sakin hayatını yaşamaya devam etsinler. O insanlar sakin mutlu hayatına geri dönecekler.
Hadi ara.
Pronto e ancora valida la ricompensa. 100.000 euro per chi sia il lago in cui i fratelli Zola e Çavi che vi hanno truffati si nascondono.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.